Merhabalar, bu videoda kimyasal türler arası etkileşimleri inceleyeceğiz. Kimyasal türlerin neler olduğundan şöyle hızlıca bir bahsedelim. Maddenin tanecikli yapısında da ifade ettiğimiz gibi kimyasal türlerimiz atom, molekül veya iyon olabilir. Bu etkileşimler incelenirken bu taneciklerin, bu türlerin birbirleriyle olan etkileşimlerini konuşuyor olacağız. Basitçe ve sembolik dilde bunlara birer örnek vermek gerekirse, hidrojeni atom halinde sembolünü yazarak ifade edebilirsek, molekül halini yazarken H2 formülünü kullanabiliriz ve elektron alıp iyon haline gelmiş hidrojeni ise hidrojen eksi bir yüklü şekilde ifade edebiliriz. İyonlar genel itibariyle çok atomlu veya tek atomlu olabilir. Önemli olan elektron almış ya da vermiş olması, dolayısıyla üzerinde pozitif ya da negatif bir iyon yükünün gösterilmesi şeklinde ifade edilebilir. Moleküller sadece aynı cins element atomlarının bir araya geldiği örnekler değildir. Farklı cins element atomlarının elektron paylaşımı ile bir araya gelerek oluşturdukları yapılara da yine moleküller diyoruz. Atom bir taneciğin en sade halidir. Henüz hiç kimseyle bağ yapmamış veya herhangi bir paylaşımda bulunmamış halidir şeklinde gösterilebilir. İşte neon atomu, demir atomu, sodyum atomu, oksijen atomu, hidrojen atomu şeklinde ifade edilebildiği gibi. Kimyasal türlerimizi güçlü ve zayıf etkileşimler olmak üzere ikiye ayırdığımızda neye dayanarak bu sınıflandırmayı yaptığımızı şöylece bir ifade edelim. Güçlü etkileşimler genellikle atomlar arası bağlar olarak ifade edilebilir. Ancak burada bahsedeceğimiz atomlarımızın biraz daha tanımlamasını yapmamız doğru olacaktır. Buradaki atomlar ya metal atomlarıdır ya da elektron paylaşmayı tercih eden ametal atomlarıdır şeklinde bir ifade kullanılabilir. Buradan diğer etkileşimleri tanımlarken, yani alt başlıkları tanımlarken burada kastettiğimiz metal ve ametal atomları arasındaki etkileşimleri daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Bunun dışında bir de bu türler arasındaki etkileşimlerden iyonlar arası etkileşimde yine güçlü etkileşimler arasına aldığımızı söyleyebiliriz. Niye burada metal ve ametal diye bir ayrıma gittim? Çünkü soy gaz atomları arasındaki etkileşimler güçlü etkileşimler değildir. Her ne kadar atomlar arası etkileşimler olsa bile. O nedenle bir yerde sadece atomlar arası etkileşimler güçlü etkileşimlerdir ifadesini görürsek aslında bunun tam olarak doğru bir şeyi ifade etmediğini düşünebiliriz. Ayrıca burada bahsedilen tanecikler arasındaki etkileşimler gerçekleşirken Etkileşim oluşurken veya oluşmuş olan o etkileşimin kırılması söz konusu olduğunda burada kimyasal değişimler meydana geldiğini söyleyebiliriz. Bu nedenle genel olarak buradaki oluşumlara ya da değişimlere kimyasal bağlar adını verebiliriz. Ayrıca güçlü etkileşimler oluşurken veya ayrışırken türün değiştiğini de söylememiz mümkündür. Moleküllerden atomlar oluşabilir, iyonlardan yeni bir kristal yapısı oluşabilir veya herhangi bir atom iyon oluşturmak üzere yine kimyasal özelliğini değiştirebilir. Bunları söyleyebiliriz. Bütün bu bahsedilen değişimlere eşlik eden enerji 40 kilojülden daha fazla olduğunda işte bunları güçlü etkileşim olarak da ifade ettiğimizi söyleyebiliriz. Zayıf etkileşimlere geldiğimizde bunlardan farklı olanlar nelerdir diye bakacak olursak zayıf etkileşimler genel itibariyle moleküller arası etkileşimlerdir. Ama sol tarafta bahsetmediğimiz soy gaz atomlarını da buraya dahil etmemiz doğru olacaktır. Soy gaz atomları arasındaki etkileşimler de yine zayıf etkileşimlere örnek olarak verilebilir. Üstelik buradaki etkileşimler oluşurken veya ayrışırken maddenin yapısında kimyasal değil sadece fiziksel değişimler meydana gelecektir. O nedenle zayıf etkileşimleri aynı zamanda fiziksel bağlar olarak da tanımlayabiliriz. Son olarak güçlü etkileşimlerin oluşması veya ayrışması durumunda olaya eşlik eden enerji 40 kilojülden büyük olduğuna göre bu enerji 40 kilojülden küçük olduğunda bunun zayıf bir etkileşim örneği olduğunu söylememiz mümkündür. Buralarda gördüğümüz alt başlıkları ilerleyen videolarımızda daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Sadece şu şekilde göz atıp geçmemiz yeterli olacaktır bu video için.